Sahte kanıtlarla idama gönderiyor Nemrut Mustafa Paşa. Şimdi aynı şekilde yalancı tanıklar ve sahte kanıtlarla İşçi Partisi'ne yönelik bir komployu hayata geçirmeye çalışanlar var. Elbette bunlar için kullanılacak e, tanım e, veya durumlarını anlatacak e, ifade e, yani yeni Nemrut Mustafa Paşalar sahne almıştır.
Ecnebi devletlere yaranmak için beni asıyorlar.
Şimdi de Avrupa Birliği hükümete Ergenekon'un sonuna kadar gitmesi talimatı veriyor. Tertip kapsamında gözaltına alınan ve tutuklanan isimlerin Amerika'nın emperyalist politikalarına ve Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesine karşı çıkan isimler olması hedefin ulusalcılık olduğunu ortaya koyuyor. iki bin sekizdeki manzara bin dokuz yüz on dokuzu anımsatıyor. Ergenekon tertibi kapsamında tutuklanan isimlere baktığımızda Nemrut Paşa Divanı'nın yeniden diriltilmiş olduğu görülüyor.
Ergenekon, Türklerin yeniden ortaya, tarih sahnesine çıktı, çıktığı bir coğrafyanın yeniden diriliş coğrafyası ve yeniden dirilişe geçen bir Türklüğün efsanesi olan, Ergenekon efsanesi olan bir coğrafyadan başlatarak sizi daha Orta Asya'dan çıkmış, Avrupalara gelmiş bir e, milleti geldiği yere geri götürmek için planlanmış bir operasyon olarak geliyor.
Bakın Ergenekon biziz. Ergenekon bizim. Bizim altı yaşında, yedi yaşında, on yaşında çocuklarımız var. Onlar da televizyonu izliyor. E ne görüyor televizyonda? Ergenekon terör, Ergenekon terörist, Ergenekon bomba. E çocuklarımızın aklında Türk tarihinin en şanlı destanlarından biri terör olarak algılatıyor. Çocuklarımıza algılatılıyor. E o zaman ne oluyor? Yani Türk demek kötüdür anlamına geliyor.
Gazeteci yazar Saygı Öztürk, Hürriyet gazetesindeki yirmi altı Mayıs iki bin yedi tarihli köşesinde dikkat çeken bir bilgi veriyor. Öztürk'ün aktardığı bilgiye göre Ankara Terörle Mücadele Şubesi'ndeki sorgusu sırasında Alparslan Arslan'a örgüt şeması gösteriliyor. Şemada İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in ismi ve fotoğrafı da yer alıyor. Arslan'a Doğu Perinçek'ten mi emir alıyorsun diye soruluyor. Amaç Doğu Perinçek ve Danıştay saldırısı arasında bir bağlantı kurmak. Aslında Arslan böyle bir ifade vermeye zorlanıyor. Arslan soruyu şöyle yanıtlıyor. Dünyaya elli defa gelsem Doğu Perinçek'le işim olmaz.
Danıştay saldırısıyla İşçi Partisi arasında bağ kurma tertibi bu ifadeyle boşa çıkmış oluyor.
Danıştay olayını Alparslan tek başına kendisi yapmıştır. İslami duygularla yapmıştır. Başörtüsüne karşı, başörtüsüne yönelik hukuk dışı, aşırı baskılara bir tepki olarak yapmıştır. Bir örgüt falan işin içerisinde yoktur. Tek başına yapmıştır. Ama belki biraz iktidar onu Müslüman göstermemek istiyor. Çünkü başka örgütlere içerisinde göstermek istiyor. Çünkü kendisine zararı olacağını düşünüyor.
Aslında Amerika bir süre sonra görülecektir ki bu operasyonu yapmak göreviyle görevlendirdiği eş başkanının bizatihi kurban etme sürecini başlattığını da göreceklerdir.
Zekeriya Öz, ta Buş'a kadar uzanan bir emir komuta zincirinin en ucundaki insan olarak şu anda suç işlemektedir. Bir tertibe alet olmaktadır. Bunları bile bile yapmaktadır. Hiç şüphesiz o ve bu tertibin içinde olanlar, başta Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı olduğunu on bir yerde kendi ağzıyla ifade eden Tayyip Erdoğan olmak üzere yargı önünde bu suçlarının önümüzdeki dönem kesinlikle hesabını vereceklerdir.